Bası yarasının tedavisinde öncelikle doğru bakımın yapılması çok önemli. Birçok kronik yara hastasında olduğu gibi bası yarasında da multidisipliner yaklaşım, bölümler arasında doğru iletişim çok kıymetli. Bası yarasının tedavisinde ilk önce yarayı iyi bir evrelendirmemiz gerekiyor. Evrelendirdikten sonra da eğer yaranın üzerinde ölü dokular varsa bu dokuların temizlenmesi, debritman diyoruz buna, debritman yapılması gerekiyor. Debritman yapıldıktan sonra sıklıkla özel yara bakım ürünleri kullanarak yaranın hızlan, iyileşmesini hızlandırmaya çalışıyoruz. Ee, düzgün yapılan pansumanlarla, doğru kullanılan yara bakım ürünleriyle ve kişiye yapılan uygun tedavilerle, burada beslenme tedavisi, vitamin tarzı eksiklerin, protein eksikliklerinin düzgün tamamlanması, hastaya uygun fizik tedavi desteğinin verilmesi, pozisyonunun sık değiştirilmesi, çarşafının temiz olması, buruşuk olmaması gibi birçok faktörlerle beraber yara iyileşmesinde multidisipliner yaklaşımla tedavi planlamak mümkün.